Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte şu şekilde sallantılı bir küpe yapacağız. Ben mavi ile kırmızıyı çok yakıştırıyorum. Bu renk kullanmak istedim. Siz istediğiniz herhangi bir renk yapabilirsiniz. Işıltı katmak için de uçlarına altın sarısı ekledim. Şöyle. Şimdi bu küpenin diğer eşini de sizinle birlikte yapalım arkadaşlar. Bunun için gerekli malzemelerim 11'e 0 kum boncuk. Şu şekilde dizme boncuklardan kullanıyorum ben. Naybond kopmaz ip. Boncuk iğnem var. Aparatlarım var. Ve en son kullanabileceğim bir yapıştırıcım var. Şimdi hemen başlıyorum. Çok büyük olmadan şöyle 20 santim kadar bir ip kesiyorum. İpimizi geçirelim. Ben bir sırada 40 tane dizdim. Siz istediğiniz uzunlukta ya da kısalıkta ayarlayabilirsiniz. Hemen maviden başlıyorum. 37 tane dizdim şu anda. Bir tane alıyorum. 38, 39, 40. Araları atıyorum. Bazen 2-3 tane de attım. Onu da hemen size göstereyim arkadaşlar. Uçları incelemeniz gerekirse şöyle. Bazısına bir tane koydum. Bazısına bu şekilde. Onu size ayarlayabilirsiniz. İsterseniz bu kısma da atabilirsiniz. Tamamen size kalmış.
Şimdi arkadaşlar ipimde 40 tane boncuğum hazır. Bunun için hemen ilk boncuğumu, yani ipimden tarafa gelen altın sarısı uç kısmından ilk boncuğumu atlıyorum. Diğer boncukların içinden geçiyorum. Evet arkadaşlar, diğer boncuklarımın içinden çıktım ve iğnemin ucundan da çıkıyorum. Şu şekilde bir tanesi hazır. Bir tane daha yapalım. İpimi kesiyorum. Ben 16 tane kullandım burada. Benim aparatım birazcık arkadaşlar geniş. O yüzden 16 tane kullanmak durumunda kaldım. 16 tane kullandım. Bu yüzden de size sayı vermek için bir tanesini önceden çalıştım kendim. Siz daha küçük aparatlar var. Daha küçük aparatlarla yapabilirsiniz. Daha fazla da olabilir. İsteğinize göre onu ayarlarsınız. İpimi geçirdim. Başlıyorum, kırmızıdan da dizelim bir tane. Evet arkadaşlar, şimdi ben diğer parçaları da tamamladım. Düzenleyelim. Şöyle. Şekilde hazırlar. Şimdi arkadaşlar hemen üst kısmına düğüm atıyorum. Şöyle Ve dibe doğru ipimi çekiyorum arkadaşlar. Bir kere daha atacağım. Onu da üstüne denk getiriyorum ki biraz kalın olsun. Evet, bu şekilde bitirdim. Şu kısımların yapışması için biraz yakacağım. Şimdi arkadaşlar aparatımın içine yapıştırıcıyı sıkıyorum. Ve bu kısmı, ipli olan kısmı aparatımın içine güzelce yerleştireceğim. Bu zamanla oturacaktır. Bunu birkaç saat ellememek gerekiyor. Gördüğünüz gibi aynı şekilde yaptım. Ve bu artık sağlamlaştı. Şurada bir fazla kalmış. Onu da şöyle keselim. Ve son olarak bir tane halkamı alıyorum. Açıyorum. Şuradaki delikten geçiriyorum. Ve şu küpe aparatım var. Onun da deliğinden geçiriyorum.
Ve kapattım arkadaşlar. Bu şekilde bu model küpem de hazır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.